Herkese merhaba, ben Ayşe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle biberli ekmek yapacağız. Gerçekten muhteşem bir lezzet. Kesinlikle denemelisiniz. Eğer hala kanalıma abone değilseniz de lütfen kanalıma abone olmayı ve zil işaretinizi açmayı da unutmayın. Ee, videolarımı paylaşırsanız da sevinirim. İlk önce hamurumu yoğuracağım. Hamurumun bir mayalanma süresi var. Burada bir paket instant maya var. Şöyle bir çay bardağı ılık süt. Bir çay bardağı sıvıyağ. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Şöyle bir çay bardağı da ılık su. Daha sonra içerisine şöyle bir çay kaşığı şeker ekliyorum. Son olarak da şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz ekliyorum. Burada altı yedi çay bardağı unum var. Yavaş yavaş unumu ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur elde edeceğim. Hamurum hazır. Güzelce yoğurdum. En az bir saat mayalanmayı bırakacağım. Güzelce mayalanıp kabardıktan sonra da tepside şekil verip üst harcını hazırlayacağım. Hamurum güzelce mayalandı. Böyle bir tane fırın tepsimin içerisine bolca yağ döktüm. Şöyle tabanını bir yağlıyorum. Sonra hamurumu şöyle toparlayıp alacağım buraya. Daha sonra elimle böyle inceltiyorum, açıyorum. Hamurumu böyle güzelce açtım. Bunu bir kenara alacağım. Üst harcını hazırlayacağım şimdi. Üst harcına ise iki tane küçük soğanı böyle e, ufak ufak doğradım. Yani doğrayabildiğiniz kadar küçük doğrayın. Sonra burada bir buçuk yemek kaşığı acı biber salçası var. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Açacağım. Zeytinyağı, soğan ve acı biber salçasını şöyle bir güzel karıştırdım. İçerisine şöyle bir kahve fincanı susam ekliyorum. Yine aynı şekilde robottan çekilmiş şöyle bir kahve fincanı cevizim var. Bunu da ekledim.
Son olarak içerisine şöyle karabiber, şöyle kimyon ekliyorum. Son olarak da şöyle iki çay kaşığı kekiğim var. Bunları da güzel bir karıştırıyorum. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. iki yüz derece ayarlanmış fırında pişireceğim. Evet, üst harcım da şimdi hazır artık. Şöyle tepsimdeki hamurumu aldım. Bunu üzerine döküyorum. Şöyle yayacağım. Şöyle iç harcın tamamını boşaltıyorum. Ve üzerine böyle eşit şekilde yayıyorum. Tamamını böyle üzerine yaydıktan sonra, e, ısıtılmış iki yüz derece fırında pişireceğim. Biberli ekmeğim fırından çıktı. E, iki yüz derece fırında yaklaşık yirmi beş otuz dakikada pişti. Şöyle dilimleyeceğim bunu. Hatta şöyle bir dilim şuradan kesip size göstereyim. Şöyle göstereyim. Alt kısmında şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz de lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşmayı da unutmayın.